Sevgili arkadaşlar, hepinize yeniden merhabalar. Ben İsmet Yaşar. İki ay kadar önce e, saksıda yer fıstığı dikmiştik ve bunun sonucu çok güzel oldu. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Gelin hep birlikte sonuçları görelim inşallah. Evet sevgili arkadaşlar, hepinize yeniden merhabalar. Daha önce işte ekmiş olduğumuz çiçeklerimizin hali ve bu çiçeklerimiz. Evet, saksıda dikmiş olduğumuz yer fıstıklarımız çok güzel oldular. Bayağı bir dikmiştim. Buralarda biraz otlanma oldu. Onları düzelteceğim inşallah. Sizlerle bunu paylaşmak istedim. Çok güzel bir duygu, inanın insana huzur veriyor. Şöyle evimizi de bir çekelim. Bayrağımız. Evet, tekrardan göstereyim. Burada da vardı yer fıstığımız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çiçeklenmişler. Bayağı bir büyüdüler. Burada da çiçeğimiz var. Az önce de suladım arkadaşlar. Böyle. İnşallah bunu sene sonunda ya da sene sonu değil de iki üç ay kadar sonra bunları sökeceğiz İnşallah. Bunun videosunu yine atacağım sizlere. Beni izleyin, takipte kalın inşallah. Beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle.